Ne oldu? Ben dün akşamdan beri oğlum orada Mehmet'im, duy sesimi. Ocaktan çıkana benim oğlumu gördünüz mü? Benim oğlum benim gözüme o kadar güzel görünüyordun. Kimsenin bu gibi yok derdim. Benim oğlum gibi yakışıklı birini yok derdim. Benim uşağımı bir ay sonra doğum günü yapacaktım. Bizim doğum günü neyimize, her şey neyimize kaldık. Ellerimiz koynumuzda. Gözü yaşlı 22 yaşında eşi, 11 aylık bebek, 55-60 yaşında ana baba. Onlar gidecekken bizim evlatlar gitti. Dayanabileceğiz biz bunlara. Ne yapacağız?
Sabır. Başın sağ olsun.
Nasıl sabır edeceğiz?
Başın ablacığım. Allah'ım Allah'ım sabır verecek.
Nasıl sabır olacak bu?
Mekanı cennet olsun.
Dün akşam kimseleri koymadılar onlara doğru.
Allah kolaylık versin.
Ne yapacağız?
Mekanı cennet olsun.
Katliam yapar gibi onca adam nereye gitti?
Ablacığım, ablacığım oldu.
Benim yavrum.
Evet. Onlara sonra bakacağız.
Benim yavrum, benim yavrum.
Kimin kusuru varsa onları araştıracağız, takip edeceğiz.
Anam gülüm derdim, benim oğlum, benim yavrum.
Ama şimdi ortada cenazelerimiz var, yaralılarımız var. Sabır ablacığım.
Benim yavrum bizi bıraktı, babasını da bıraktı, beni de.
Sabır.